Damla damla yağmur yağıyor. Damla damla. Aa, yağmur yağıyor. Ha, çabuk kapat. Damla birkaç şey yaparsın. Bütün yağıyor. Aa, evet ıslanmış biraz. Hı, elim ya. Ama ben de göremiyorum. Ay.
Hafifledi yağmur.
Ama biraz güzel. Çok güzel. Anne şu buraya bak. Hayır, ne dur ya. Aa. Aa, bak. Tamam.
Ne lazım diye konuya girecektim. Kuşçu dayanamadı.
Ama artık alınıyorum efendim. Ama yani ben de sizin kadar çocukların iyiliğini düşünüyorum.
Neyse neyse olan oldu. İstemeden biraz sert çıktım, kusura bakma.
Mühim değil ama ilk yardım konusu yarım kaldı.
Ne yapalım? Kuşçu kaç gündür
Olduğunu tecrübe ederseniz belki dikkatinizi çeker diye düşündük efendim. Eyvah! Rüstem abi boşuna ambulans çağıracak.
Olur mu öyle şey? Boş yere ambulansı, itfaiyeyi meşgul eder miyiz biz?
Oh.
Herkese yağmurlu bir İskenderun'dan merhabalar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler deyiz çok şükür Allah'a. Bugün yağmur yağıyor. Çok şükür Allah'a. İki gündür yağmurlu İskenderun. Ee, galiba Türkiye'nin hemen hemen her yerinde yağmur, kar falan başladı. Artık kış kışlığını gösterdi yani. Çok şükür Allah'a. Ee, ağaçlarımız suya doyacak. E, toprağımız suya doyacak, barajlarımız dolacak inşallah. Rabbim e, merhametini eksik etmedi bizlerden, rahmetini gönderdi çok şükür Allah'ıma. Böyle soğuk kış günlerinde ne iyi gider? Sıcak bir çay iyi gider. Biraz yağmuru izledik çocuklarla. Daha sonra çayımı aldım, sizlerle sohbete geldim. Uzun zamandır bu kanala video atmıyordum. Uzun zaman dediğim yaklaşık on beş gündür falan diyebilirim. Çok merak edenleriniz vardı. Neden ikinci kanalına video atmıyorsun? Neden akşamları video yüklemiyorsun diye ee, sürekli mesaj atanlar oluyordu. Arkadaşlar e, sadece kendimi birazcık bir tık dinlenmeye aldım diyebilirim. E, günde iki video çekiyordum. Ee, ne kadar olsa biraz yoruluyordum açıkçası. Ee, yaklaşık bir on beş gündür günde bir video çekiyorum. Biliyorsunuz zaten diğer kanalımda her gün aktifim biliyorsunuz arkadaşlar. Her öğlen saat bir gibi diğer kanalımda videomu yüklüyorum. Sadece ikinci kanalıma bu ara biraz video çekmedim. Biraz dedim dinleneyim. Ve yeniden aranızdayım akşamları da inşallah. Bu dinlenme bana iyi geldi gerçekten de. Çünkü e, e, yani iki kanal yürütmek biraz zor oluyor. Hani bana diyenler de oluyor, tek kanala at diyenler de oluyor. Ama ben bu ikinci kanala da emek verdim. üç bine yakın abonem var burada. Neden emek verdiğim bir şeyi bırakayım ki? Sadece ara ara dinlenmeler olur ama yine kaldığım yerden devam ederim inşallah. Böyle Yakup'u uyuttum. Uyuyor. Ali işe gitti. Aytuğ'un canlı dersi bitti. Alper'inki başladı. Bizde canlı ders hiç bitmiyor. Sabahtan akşama kadar bilgisayar açık mutlaka. Sabahtan akşama kadar o bilgisayar masasında çalışan bir öğrencimiz var. Aytuğ bitiyor, Alper başlıyor. Alper bitiyor, Aytuğ başlıyor. Bu şekilde. Böyle günlerimiz böyle geçiyor arkadaşlar. Zaten diğer kanalımdan da izliyorsunuz, görüyorsunuz. Hatta benim diğer kanalımda abone sayımı gizlediğim için sürekli onu da merak edenler var. Biraz gizli kalsın istedim arkadaşlar. Her şey açıkta. Zaten biz günlük hayatımızı e, paylaşıyoruz. Günlük hayatımızı e, yaşadığımız koşturmaları, gün içerisinde ne yapıyoruz, ne ediyorsak onları paylaşıyoruz. Sürekli gün e, sürekli göz önünde olduğumuz için bir şeyler de gizli kalsın istedim. Bir müddet böyle sadece.
Öyle. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor hayat? Akşamları hep beraberdik ama bu aralar ayrı kaldık sizlerden. Diğer kanalda yine öğlenleri buluşuyoruz ama akşamları ayrı kaldık. Ama gerçekten bu dinlenme bana iyi geldi. Ee, şimdi günde iki tane video yetiştirmek için sürekli çalışıyorum. Ama günde bir video yapacaksam biraz bir tık daha rahat oluyorum. Ne yok? Ver. Tamam. Al bunu. Direkt çekmeceye koy. Bunu da çöpe at. Hadi bebeğim. Öyle gerçekten dediğim gibi bu dinlenme bana da iyi geldi diyebilirim. Ee, ama merak etmeyin. Sizleri böyle uzun süre bırakacak değilim. Asla hiçbir zaman. Rabbim sağlık verdiği sürece hep aranızdayım. Günün menüsünü henüz belirleyemedim. Bir aklım tavuklu pilav yap diyor. Bayağıdır pilav yemiyoruz biz. Normalde pilavı çok seven insanlarız. Bu, bu aralar pilav yapmıyorum. Bir aklımda mercimekli pilav yap diyor. Nasıl olduysa benim gece yatarken aklıma mercimekli pilav geldi. Yani o an o dakikada olsa oturup yerdim. Gece saat kaç? iki gibi falan yani. Çünkü gece bir buçukta Ali geliyor işten. E, o saatten sonra tav- e, mercimekli pilav geldi benim aklıma. Yarın kesin yaparım dedim. Çünkü o an öyle bir canım istedi ki. Kesin dedim yarın yaparım. Ama yan, yani mercimekli pilavın yanına da e, hani şey güzel gidiyor. Salatalık cacığı ya da marul cacığı ya da patlıcan turşusu deriz biz. Kaynatma turşu, pişme turşu derler. Sizler bilir misiniz bilmiyorum. Annemler çok yaparlar ve çok da güzel yaparlar. Böyle ekşili ekşili çok güzel olur. Ama şu an onların hiçbiri yok maalesef. Normal lahana turşum var. Bir de benim yaptığım mor lahana turşum var. Ee, annemin yapmış olduğu turşu var. Biber turşusu falan var. Ee, salatalık falan yok. Marul da yok. Ne yapacağız? Bu ara biz dolabı boşalttık vallahi ama bir market yolu bize görünüyor. Hem pazar hem market yolu görünüyor. Evde yoğurt da yok ama mercimekli pilav yapabilirim. En azından yanına turşu falan var. Zaten çocuklarla ben yani Ali yok, Ali işe gitti. Ee, hem kolay bir yemek. Yani Ali olmadığı zamanlarda genelde böyle yapıyorum. Öyle çayımı da yudumlayayım. Elinde kahveyle çayla içen, e, beni izleyenler varsa afiyet olsun diyorum. Aa, yağmuru özlemişiz. Gerçekten yağmuru özlemişiz. Dışarıda öyle güzel yağıyor ki dün rüzgar vardı. Acayip bir rüzgar vardı. Ee, sonra rüzgar durdu. Gece yağmur başladı. Biraz yağmur yağdı. Şimdi daha da hızlı, biraz önce gördünüz nasıl hızlı yağıyor. Keşke sürekli öyle yağsa da biraz hani şu artık e, toprak doysa, ağaçlar doysa suya ve barajlarımız su dolsa. İnşallah artık Ocak ayındayız. E, bundan sonra kış kışlığını gösterecek inşallah. Yani doğanın e, dengesi bozuluyor.
Allah'ım zor günler göstermesin diyorum arkadaşlar. Öyle. Şimdi bu sohbeti çok fazla uzatmayayım. Sizleri ilk günden sıkmayayım. <laughs> Zaten bu böyle kısa bir video olacak. Sadece bir e, neden e, uzun zamandır video çekmiyordum? Neden akşamları yoktum? Onun e, şeyi olaraktan kısa bir videoyla, kısa bir sohbet videosuyla başlayayım, açılışımı yapayım dedim. İnşallah yarından itibaren, hatta yani bu akşamdan itibaren yine Rabbim sağlık verdiği sürece yine e, öğlenleri Çavuş Ailesi'nin Günlüğü adlı kanalıma, akşamları da Göknur Çavuş adlı kanalıma yine videolar yüklemeye devam edeceğim arkadaşlar. Ben çayımı yudumlamaya devam ediyorum. Günün devamında görüşürüz. Sizlere yılbaşı çiçeğimle de kapanış yapayım. Sulamak için aldım. Biliyorsunuz şu benim erzak dolabının üzerine koymuştuk. Daha önce dışarıdaydı bu çiçeğim. Ee, bir takipçim içeriye al demişti. Ama içeriye aldım ama hani pencere kenarına koyacak bir yerim yok açıkçası. Ee, bir de Yakup'tan dolayı da koyamıyorum. Yine pencereye zaten sığmıyor. Pencerenin e, şey kısmına zaten sığmıyor bu çiçek. Bayağı geniş bir çiçek çünkü. Böyle gördüğünüz gibi. Hatta daha şeydi, daha coşkundu ama e, dışarıda kumrul, bir yandan kumrular, bir yanda benim evdeki küçük paşa sağ olsun çiçeklerini, yapraklarını kopardılar. E, şöyle gördüğünüz gibi artık böyle tomurcuk veriyor. Bakın. Tomurcuk veriyor. Çiçekler açacak yakında. Hatta e, şuralarda da var. Evet. Bakın burada var. Şuralarda hep var yani. Ara ara tomurcuklar çıkıyor çok şükür. E, bu yıl açmayacak diye üzülüyordum. Çok canım sıkılıyordu bu sene açmayacak diye. Çünkü en taze <laughs> yazdan e, beri en taze dallarını kumrular e, yedi. Bir de işte dediğim gibi Yakup hep koparıp koparıp attı o taze taze dalları. Öyle olunca ben bu yıl bu çiçekten hayır yok diyordum. Ama Rabbim yüzümü güldürecek çünkü çok güzel açıyor. Çok seviyorum. Biliyorsunuz çiçeklerime çok değer veriyorum ben. Ee, hemen hemen her yaprağın ucunda artık e, şeyi var diyebilirim neredeyse. Tomurcuk var diyebilirim. Bakın. Bakın görüyor musunuz? Bayağı bir tomurcuk yaptı benim güzelim. Çok şükür Allah'ıma. Bu sene açmayacak diye biraz üzülmüştüm ama e, bayağı bir tomurcuk yaptı. Ben de içeriye aldım ve şu anda sulamasını da yapayım. Şöyle. Evet, bolca sulayalım. Ve tekrardan yerine kaldıracağım. Altına da şöyle küçük bir tabak koydum. Bundan çoğaltmak istiyorum. Ee, böyle çünkü bu çiçek istediğiniz zaman dışarıda, istediğiniz zaman içeride yetişebilen bir çiçek. Ben de ev içerisinde bitki yetiştirmeyi çok sevdiğim için bu çiçekten böyle bir tane de üst kata, terasa falan koymaya diye böyle çoğaltmak istiyorum.
Hem sulamasını yaptım hem de şöyle bir yapraklarını da bir güzel yıkadım. Gördüğünüz gibi bayağı da yapraklar canlandı sanki. Toz varmış üzerinde. Burada su, yapraklar suyunu süzsün. Ee, tabağındaki suyunu da çeksin. Geri yerine kaldıracağım. Bu böyle kısa bir sohbet videosu olacak demiştim videomun başında ve ben bu videoyu artık sonlandırıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizlere böyle balıklarımla bir kapanış yapayım. Hoşça kalın.
Ben mi? Bu kadar karanlık yolları nasıl bulacağız şimdi? Aa, harika. Ancak elektrik de bizi yangın riski yaratmıyor mu?
Eğlence riski.